Merhaba. Bu akşam Twitter'dan bir arkadaşım bin dokuz yüz yedi Bros bir haber paylaştı. Kaynağı Calcio Finanza. Haberde şu diyor: Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standart Ethics Avrupa Futbol Endeksinin lansmanını duyurdu. Endeks bileşenleri Fenerbahçe'nin de aralarında yer aldığı aşağıda listelenen ve borsada işlem gören kulüplerden seçilecekmiş. Aalborg B K, Celtic, Olympique Lyon, A G F, C F Intercity, Roma, A E K, Fenerbahçe Futbol, Rush Corso, Amsterdam, Ajax, Futbol Kulüp Porto, Silkeborg, Beşiktaş, Galatasaray, Sporting C P, Benfica, Juventus, Tetex, Borussia Dortmund, Lazio, Trabzonspor, Brøndby ve Manchester United. Birçok arkadaşım hem özelden hem de e, açıktan bana bunun teknik açıklamasını anlaşılabilir düzeyde anlatmamı istediler. E, daha bu akşam oldu, yarını beklemeyeyim, vaktim de var demişken Arife gününde sizleri birazcık bilgilendireyim dedim. Finansal teknolojiye, finansal terminolojiye hakim olmayan, finans okuryazarlığı olmayan arkadaşlar için zordur bu açıklamaları anlayabilmek. O yüzden mümkün olduğu kadar basitleştireceğim. Videonun altına varsa somut sorularınızı alırsam onları da biliyorsunuz her soruya cevap verdiğim gibi onlara da cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu anlatayım. Endeks nedir? Bugün borsa endeksi yüzde beş yükseldi derken neyi anlatıyoruz? Borsada iki yüz elli şirket, bazı ülkelerde bin şirket, beş bin şirket olabiliyor. Nasıl bir endeks var ki hepsinin birden yükseldiğini ya da hepsinin birden düştüğünü gösteriyor veya bazı hisseler düşerken nasıl endeks yükselebiliyor? Endeks düşerken bazı hisseler nasıl yükselebiliyor? Bunu anlatabilmek için birazcık olayı basit olarak anlatmaya çalışacağım. yüz firma üzerinden gidelim. Borsada yüz tane firma olsun. Bu yüz tane firmanın içinde en çok işlem gören, yatırımcıların en çok tercih ettiği hisseleri olan şirketler bir. O şirketlerin altyapısı, yani güçlü olmaları, çok talep olmak yetmiyor, güçlü olmaları, son beş altı yılda sürekli kar açıklamaları ya da yatırımcısını memnun etmeleri, hiçbir alavere dalavereye karışmamış olmaları, buraya sonra döneceğiz, vesaire gibi konular nedeniyle Borsa Yönetim Kurulu, Türkiye'deki ya da Avrupa'daki Borsa Yönetim Kurulu o örnek aldığımız yüz şirketin içinden diyelim ki otuz taneyi seçiyor.
En çok işlem gören, en sağlam, yatırımcısına en az zarar veren, en çok kar eden, en çok temettü dağıtan, alevere dalaveye karışmayan şirketleri. Ve bunların hisseleriyle de fazla oynanamamış olması lazım. Çünkü piyasada en açık şirket olması lazım. Örneğin piyasada yüzde beşi açık olan ya da yüzde biri açık olan şirketler var şu anda borsada. O yüzde biri iki üç tane yatırımcı birleşip manipüle ederek bazı e, alsat alsatlar yaparak ya da spekülasyon yaratarak, yani bu şirket çok kar edecekmiş diyerek çok hızlı yükseltebilirler. Bu çok normal borsada. Ama bunu yapanlar yakalandığı zaman hem şirketin o hisse tahtası kapanır, eski terimle tahta derler ona, işleme kapatılır. Hem de bunu yapanlar cezalandırılır. Borsada işlem göremezler. Neyse, konumuza dönelim. yüz şirketin içinden halka en çok açık, en çok tercih edilen, en karlı, alevere dalavere karışmayan şirketlerden otuz tanesi seçildi borsa yönetimi tarafından. Bunlar belirli aralıklarla yapılır. Bazıları yıllık, bazıları üç aylık, bazıları altı aylık. Biz diyelim ki yılda bir. Aralık ayında toplandı borsa yönetimi. yüz şirket için A, B, C, D, E diye otuz tane şirket seçti. O otuz tane şirketin hisselerinden diyelim ki birer tane alınır. Bir yere yazılır. O günkü değerleri. İkinci gün o yine otuz şirketin değerleri alınır. Bir yere daha yazılır. Birinci gün toplam yüz birdi veya beş yüzdü. İkinci gün beş yüz elli oldu. Deriz ki endeks yüzde beş arttı ya da yüzde on arttı. Yani o ikisi arasındaki fark ne kadar arttığını ya da ne kadar azaldığını gösterir. Bu arada o otuz şirketin dışındaki yetmiş şirketin hepsi birden de düşebilir. Hatta üç beş tanesi çok çok yüksek yükselebilirler. yüzde on, yüzde on tavan önemli değil. Bu otuz şirketin ortalaması ne kadar yükseldiyse işte İstanbul otuz borsa endeksi, borsa endeksi otuz şirketten seçilenler dedikleri o otuzlu endeks bize onu gösterir. Buraya kadar anlaşıldı değil mi? İşlem gören bütün şirketler değil, sadece işlerinden borsa yönetiminin seçmiş olduğu şirketler alınır. Onların hisse değerindeki artış ertesi güne olan, ertesi haftaya olan, ertesi yıla olan o borsanın yükseldiğini gösterir. İşte endeks budur arkadaşlar, en basit anlatımıyla. Anladık. Peki sektör endeksleri nedir? Sektör endeksleri şudur. Yakın olduğu için söylüyorum. Spor endeksi. Borsada şu anda işlem gören dört tane futbol A Ş var. Ya da Sportif A Ş. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. Başkaları da gelebilir belki. Bunlar niye dört tane? Çünkü şirketleşmişler. Diğer bazıları şirketleşmemiş. Bazıları da şirketleşmiş olmasına rağmen borsaya gelmemiş. Neyse. Bu dört şirketin hisse fiyatları Galatasaray yedi lira, Trabzon beş lira, Beşiktaş iki lira, Fenerbahçe on yedi lira. Toplanır.
Aşağıya bir rakam çıkar. Diyelim ki yirmi beş çıktı. Ertesi gün yirmi yedi buçuk çıktı. Ne oldu? Spor endeksi yüzde on arttı olur. Veya ertesi gün yirmi iki buçuk oldu. Ne olur? Spor endeksi yüzde on düştü olur. Ben özellikle yuvarlıyorum rakamları, her gün yüzde bir, yüzde sıfır beş, yüzde yedi de artabiliyor. Bunların içinden bir tanesinin çok yükselmesi ya diğerlerinin çok düşmesi önemli değil. Ortalamaları önemli. İşte sektör endeksi de bunu yapar. Örneğin banka sektör endeksi vardır. Demir çelik sektör endeksi vardır. Demir çelik alanında işlem gören şirketlerin hisseleri toplanır. O hisse sektörün değişimi bir sonraki güne gösterir. Ne kadar arttı, ne kadar eksildi. Endeksleri anladık zannediyorum. Sektör endeks dediğimiz zaman o sektörde işlem gören şirketler, sanayi endeksi dediğimiz sanayi şirketleri, banka endeksi dediğimiz banka bankaların hisseleri, spor endeksi dediğimiz spor şirketlerinin hisseleri. Türkiye'de ve dünyada bundan farklı bir uygulama yok. Ha bir de tüm dünyada, uluslararası alanda bunu yapanlar var. Mesela Dünya Spor Endeksi veya Dünya Metal Çelik Sanayicileri Endeksi. Tüm borsalardaki çelik üreticilerinin hisseleri toplanır, bir yere koyulur. O endeksin yükselişine göre artış ya da eksiliş. Ama bakın artış ya da eksiliş derken başka şeylere de bakıyorlar. Sektör endeksinde örneğin çelik metal üreticileri endeksinde böyle bir sürekli artış olduğunu düşünün. Herkes o hisselere girmeye başladı. Veya bugünlerde çok konuşuluyor. Gıda, su şirket hisseleri. Gelecek senelerde bir kıtlık, hava durumu veya başka sebeplerden dolayı bir kıtlık bekleniyor. Bir susuzluk bekleniyor. Bu ciddiyim bu konuda. Bundan dolayı dünyada mesela gıda sektöründeki şirketlerin hisseleri yavaş yavaş artıyor. İşte bu endeksleri belirleyenler mesela gıda endeksindeki bir artışı görmeye başladıkları zaman ooo diyorlar. Dünyada yatırımcılar gıda sektörüne toplu bir giriş yapmaya başladılar. Bu ne demektir? Dünyada gıda fiyatlarının artacağına inançları var. Dünyada bir kıtlığa doğru gidişat var. Gıda şirketleri çok kazanacak. Bu da sektöre yön gösterir. İşte konumuza geliyoruz. Şimdi ne demiş? Standart Ethics. Bir de bu endeksleri yapan global kuruluşlar var. Sadece Türkiye'de değil. Dünya çapında global kuruluşlar. Standart Ethics demiş ki Avrupa Futbol Endeksi yapacağız. Lansman başlangıç demektir biliyorsunuz. Avrupa Futbol Endeksini çıkartacağım. Bu yeni değil. Ben ilgi duyduğunuzu da bilmiyordum buna. Konum olduğu için rahat anlatabiliyorum. Birkaç aydır, hatta birkaç yıldır hazırlığı olan bir şey. Avrupa Futbol Endeksi nedir biliyor musunuz? Avrupa'da futbola yön veren spor kulübü şirketlerini bir araya getirirsiniz. Onlardaki artışı ya da azalışı göstererek yatırımcıların bu hisseleri olan yükselmesi ya da yaklaşması ya da satmaya başlaması. Satmak da demek artık ben çıkıyorum demektir. Bunlar sektöre yol gösterir. İşte Standart Ethics diyor ki ben Avrupa'da bir futbol endeksi ortaya çıkartacağım. Avrupa borsalarında işlem gören e, futbol kulübü şirketlerinden. Bunlardan yirmi bir şirket seçiyor. Bakın şu anda yüze yakın şirket var. Futbol şirketi ama yirmi bir tanesini seçiyor.
Yüzün içinden yirmi bir seçti. Bunları da azaltacaklar, ona düşürecekler. Az önce saydığım yirmi bir tane kulüp bunlar, bunlardı. Şimdi diyor ki Avrupa Futbol Endeksi, Standart Ethics, ben bunları ona düşüreceğim. Sektördeki sürdürülebilirliğe genel bir bakış sunmayı amaçlıyorum. Yani futbol hisselerine halkın yaklaşımı. Örneğin geçen sene olsaydı ne olurdu? Hepiniz normal mantıkla bakın. Statlar kapalı, e, T V'lerde o kadar fazla bir şey, herkes televizyondan izliyor. E, futbol endüstrisi çökmüş, kombineleri almış olmalarına rağmen insanlar gitmiyorlar, maçlara gidemiyorlar gibi sebeplerden dolayı Avrupa'da birçok futbol kulübü zarar etti veya çok az kar etti. Çok büyükler bile. Bu nedenle baktınız, futbol endeksi olsaydı geçen sene eğer bir hisselerde satış eğilimi görülecekti. Yani fiyatların düşüşü eğilimi görülecekti. Bu da satış anlamına gelir, bu da yatırımcıların kaçtığı anlamına gelir. Yarın öbür gün inşallah virüsten kurtulursak ve başka bela gelmezse önümüze, bu düşük fiyatlardan insanların girip tekrar almaya başlaması, almaya başlamak demek fiyatların yükselmesi demek. Satıcıların biraz daha nazlı olması demek. İşte biz bunu sektöre genel bir bakış sunmak amacıyla yapıyoruz diyorlar. Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş ve Galatasaray. Bu yirmi bir takımın içinde varlar. Ama bu panel var. Bir panel yapılacak. Bu panele katılmak için de yarışmacılar var. Şu anda gelen ön bilgilere göre Juventus, Manchester United, Roma, Porto, Lyon ve Dortmund. Bunlar kesinleşmiş gibi. Türkiye'den Galatasaray ya da Fenerbahçe'den biri kesin diyorlar. Trabzon çok uğraşıyor ama Trabzon hisselerinde özellikle son birkaç yılda bir anda yüzde üç yüz artış, bir anda yüzde elli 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 azalmalar görüldüğü için biraz sıkıntılı gibi geliyor bana. Beşiktaş'ın hisse derinliği o kadar fazla değil. Galatasaray'ın da az önce tırnak içinde söylediğim yatırımcılarını borsa üzerinden sermaye artırımları ya da başka sebeplerle davalık olmuş. Yaklaşık geçen gün yeni yönetim kurulu üyesi açıkladı. bin iki yüz kırk altı tane davanın yedi yüz tanesine yakını bu borsa davaları. Küçük yatırımcının kaybettiği zararlar. Bundan dolayı Galatasaray'da biraz sıkıntılı. Fenerbahçe'nin başkanının Kulüpler Birliği, Avrupa Kulüpler Birliği üyesi olması ve Fenerbahçe'nin hisselerinin de yüzde otuz iki halka açık zannediyorum. Evet, yüzde otuz iki ya da otuz üçtür, otuz iki küsurdur. Bayağı bir yatırımcıların ilgisini çekmesi dolayısıyla bu endekse katılacağını tahmin ediyorum. Sadece bir finansal analiz yöntemiyle söylüyorum. Katılırsan olur, hiçbir şey olmaz. Katılmazsan olur, yine bir şey olmaz. Ama eğer on şirkete düşerse, Avrupa futbolunu bu on şirket gösteriyor.
gidişatı denilirse ve Fenerbahçe bunların içindeyse insanlar Fenerbahçe hisselerine ya da yatırımcılar Fenerbahçe hisselerine girerlerken fonlar, büyük yatırımcılar bu endekse yön veren şirketi tercih ederler. Yani Avrupa'daki bir şirket bir hisse alacaksa Türkiye'den bir spor şirketi, o endeksin içindeki şirket sağlamdır, incelenmiştir, analizi yapılmıştır, alevere delevere yoktur, yatırımcılar kandırılmamıştır diyerek daha çok Fener hissesi almaya çalışır. Bu niye önemli olur? Bizim şu anda yüzde otuz iki otuz üç demiştik halka açık. yüzde kırk dokuza kadar da satma hakkımız var. Biliyorsunuz yeni kongrede de bu hakkı verdik başkana ve yönetime. Eğer böyle bir talep gelirse Avrupa'dan blok alım ya da toplu giriş hisselere, işte o zaman hisselerin fiyatlarının yükselmesi demek. Hisselerin fiyatlarının yükselmesi demek de yüzde yetmişi kulübe ait olan bir sportif A Ş, bir futbol A Ş'nin kulübün gelirlerinin artması demek. Bunlar önemli bir zincir. Ama daha önümüzde zaman var. Önce endekse seçileceksiniz. Sonra insanlar onları inceleyecekler. Türkiye'de futbolun gidişatına bakacaklar. Dolayısıyla ben Fenerbahçe girecek diye düşünüyorum. Bu da uzun vadede Fenerbahçe'nin lehine olacak diye düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Sorularınız olursa tweet'in altına ya da videonun altına yazarsanız cevaplarım. İyi geceler, herkese iyi bayramlar tekrar.